Çember ve daire soru çözümleriyle devam edeceğiz. Şimdi şu soruyla başlayalım 8 ile. Demiş ki O merkezli çember AB uzunluğu 12, DC uzunluğu 16 santimetreymiş ve AB yayı ve DC yayının toplamının 180 derece olduğunu söylemiş. Şu yay ve şu yayın toplamı 180 dereceymiş. Diyorum ki o zaman şuradaki DC yayını ben bir taşısam daha böyle temiz, güzel istediğim bir yere. Çünkü şu 12 ve 16 arasında bağlantı kurmam zor. Şu 16 olan DC yayını buraya taşısam mesela. Şurası D, şurası C olsa. Çünkü şu yayla şu yayın toplamı 180'di ya. Ve bu yayın uzunluğu 16 idi. Şimdi 12, 16 gördüm. Hemen diyorum ki şu AD'yi birleştirsem. Tabii siz benim kadar kötü birleştirmeyin. Biraz daha güzel birleşince o AD'nin çemberin çapı olduğu artık ortaya çıkıyor. Peki ne vardı? Bir kural vardı. Çapı gören çevre açı 90 dereceydi. O zaman AD'nin tepesine hemen 90'ı yerleştireceğim. Hangi özel üçgen vardı? 12, 16 yani 3'ün 4, 4'ün 4 katı. Demek ki AD uzunluğum 5'in 4 katı yani 20 olmalı diyeceğim. Ne istiyor zaten? Çemberin çapını istiyor. Çapında kaç bulduk biz? 20 bulduk sevgili gençler. Siyahı sevmedim. Kırmızıyla yazayım. Geldik şu soruya mesela. Bu soruda çok böyle bariz gelebilen tarzda bir sorudur. Şimdi diyor ki şekildeki çemberde K eleman BA, tamam, K noktası BA'nın üzerinde demiş. Burası okey. KA2 tamam, bu da verilmiş soruda. K noktasından geçen en kısa kiriş uzunluğu 8. Bir kere K noktasından geçen en kısa kiriş diyorsa bana en uzun kiriş çaptı. Hemen şöyle bir tane kısa bir kiriş çizdim ben buraya. Kısa kiriş uzunluğu 8'miş. Şöyle bir kuralım vardı. Çemberin merkezinden kirişe inen dik, kirişi iki eş parçaya bölüyordu. O zaman çemberin merkezi O. Kirişe bir dik indirdim ki iki eş parçaya bölsün. Yani 2'yi nasıl, 8'i nasıl bölecek? 4 4 bölecek. Çemberde bir kural vardı yine uzunlukla ilgili. İç kuvvet kuralı. İç kuvvet diyordu ki çemberin içinde bir nokta olsun ve bu noktaya olan uzaklıkları tek tek çarp. Mesela 2 ile x'i çarp, 2 çarpı x. 4 ile 4'ü çarp. 4 çarpı 4. 2x buradan 4 kere 4 16 ve her tarafı 2'ye bölersem x'i istiyorum ya ben. Bu ikiler gitti. X buradan 16 bölü 2'den 8 olmalı diyeceğim sevgili gençler. Zaten x'in kaç olduğunu istiyordu.
Bakalım başka mesela 10. soruda. O merkezli çember BDA bir üçgen B teğet değme noktası. İşte benim için can alıcı ifade bu. Teğet değme noktası. Eğer teğet ifadesini okuyorsam çemberin merkezinden teğete bir dik indiriyorum. Baktım 30 var, 90 var. O zaman burası 60. Bu yarıçap, bu da yarıçap, bu da yarıçap. Demek ki şu yarıçap olan yerler 4 4 olmalı ki şurada 60 ya, tam yan tarafı 120 ya, 30 30 120'yi sağlasın. 30 30 120 ne diyordu? 30'ların karşısı A kadarsa 120'nin karşısı A kök 3 diyordu. O yüzden 4 4 4 kök 3 dedim. Sonra baktım şurada da bir tane 30 60 90 özel üçgenim var. Ve 30 60 90 üçgeni ne diyordu? Hemen onu taşıyayım buraya, daha net görün. 30'un karşısı 4'müş. Burası 90, burası 60, burası x. 30 60 90 diyordu ki 30'un karşısı 4 ise 90'ın karşısı 2 katı 8, 60'ın karşısı 4'ün kök 3 katı yani 4 kök 3 olmalı diyeceğim. Zaten istediği şey de x'ti. X'i de 4 kök 3 buluyorum sevgili gençler. Devam edelim bakalım başka ne olabilir mesela 11. soru. 11 kosinüs teoreminden gelecektir diye düşünüyorum. Çünkü O merkezli çeyrek çember demiş. AB 2 kök 2 vermiş, BC'yi 2 vermiş. Bir kere şu da yarıçap, burası kesinlikle R. Şimdi diyorum ki şu 2 kök 2'yi biliyorum ama benim R'de kullanabileceğim bir şey yok. Şunu çizsem bir A'dan C'ye. Çünkü şunu biliyorum. Bunu çizdiğimde burası açı ortay, ikizkenar ya ayrı ayrı, bu da R kadar olduğu için. Demek ki buradaki açı kesinlikle, çünkü şunu biliyorum. Hatta şöyle yapayım, daha kısasını göstereyim size. Şimdi bu çemberi tamamladığımda 90 sa merkez açı olduğu için tam karşısındaki yay 90. Geriye ne kaldı 360'ı tamamlamak için? 270 kaldı. Yani şuradaki yayın tamamı 270. Bu yay 270 ise B'nin açısı ne olmalı? Çevre açı olduğu için 135 olmalı. Sonra dedim ki 135'i biliyorum, 2 kök 2 ve 2'yi biliyorum. Sanki şu A'dan C'ye bir çizgi çeksem ve A'dan C'ye, hatta şu üçgeni şuraya da bir taşıyayım, daha güzel göreyim. Şu açı 135.
Bu kenar 2, bu kenar 2 kök 2, bu kenara da x dedim. Bu bir kosinüs teoremidir arkadaşlar. Kosinüs teoremi diyordu ki açının karşısında kim varsa onun karesini al. X kare eşittir. Diğer kenarların karelerinin toplamı 2'nin karesi artı 2 kök 2'nin karesi. Kosinüs teoremini yazıyorum. Eksi 2 çarpı kolların çarpımı 2 çarpı 2 kök 2 çarpı aradaki açının kosinüsü yani kos 135. Şimdi bir düzenleyelim bakalım. 2'nin karesi 4. 2'nin karesi 4. Kök 2'nin karesi 2. 4 çarpı 2'den 8. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. Eksi 8 kök 2 çarpı kos 135. Şu kos 135'i bir düşünsem. Bunu ilk dönemden işlemiştik aslında. Kos 135 ikinci bölgede. İkinci bölgede kosinüsün yani hatta şöyle yazayım, kos 135 de diyeyim. İkinci bölgede kosinüsün yani x'in işareti eksi. 135'i de kos 180 eksi 45 olarak yazabilir miyim? Yazarım çünkü içerideki açım yine 135 oldu. 180'de isim değiştirmiyordum. İsim değiştirmedim. Eksi kos açıyı yazdım 45. Kos 45 neye eşitti? 1 bölü kök 2. Yani eksi 1 bölü kök 2 ya da kök 2 bölü 2 dersin, hiç fark etmez. Ben burada eksi 1 bölü 2 kök 2 ile çarpacağım. Bir kere eksi ya, bir eksi de burada var, artı oldu. 1 bölü kök 2. Kök 2'ler gitti. 4 artı 8 12. 12 artı 8 20. X kareyi ne buldum ben? 20 buldum. X kare 20 ise demek ki x kök 20 yani 4 çarpı 5'ten 2 kök 5. Burası pek güzel yazmıyor. İse dedim x 2 kök 5. Şimdi x'i bulduktan sonra işim bitmedi. Çünkü x dediğim yer benim şurada bulduğum yer, r'yi bilmiyorum. Ama ne biliyorum? Burası r kadarsa burası da r kadar. Şu üçgende Pisagor yapsam, kırmızıyla çizdiğim üçgene bakıyorum hemen. Şurada Pisagor yapsam. R kare artı r kare. Hatta şöyle yapayım. R kare artı r kare x kareye, x kare de neye eşitti zaten bulmuştum. 20 idi. 20'ye eşit.
2R kare 20'ye eşit. R kare 10'a eşit. Her iki tarafı 2'ye bölersem R'si kök 10'a eşit. Neyi istiyor zaten? R'yi istiyor. R'yi de kaç bulduk? Kök 10 bulduk sevgili gençler. Yazmanız için tahta biraz beklesin. Bu arada ben bir tekrar bir anlatmış olayım. Dedim ki bir kere burası 90 ise tam olarak merkez açıdan karşısı 90. Demek ki geriye kalan açım 270. Geriye kalan açı 270 ise B açısı 135 çünkü çevre açı. B 135 bulduktan sonra 2, 2 kök 2, 135. Bu hangi teoreme benziyor? Kosinüs teoremine benziyor. Kos teoremi diyordu ki iki kenar ve o iki kenar arasındaki açıyı biliyorsam açının karşısındaki uzunluğun karesi x kare eşit. Diğer iki kenarın karesinin toplamı eksi 2 çarpı bu formülün eksi 2'si. Kolların çarpımı 2 çarpı 2 kök 2 çarpı aradaki açının kosinüsü kos 135. Kos 135'te eksi C gel çünkü önce işaret belirliyordum. 135'te kosinüsün yani x'in işareti eksi. Kos 135'te 180 eksi 45 olarak yazdım. 180 eksi 45 135'e eşit diye bunu bu şekilde yazdım. İstersen 90 artı 45 yazardın. Hiç fark etmezdi. Onu da işlem değişmeyecekti. 180 olduğu için isim değiştirmedim. Eksi kos 45 ve eksi kos 45 dediğim şey eksi 1 bölü kök 2'ye eşit. Götürdüm. Kos 135'i eksi kos 45 yani eksi 1 bölü kök 2 olarak yerine yazdım. Eksi olduğu için burayı artık artı yaptım. Çünkü burada bir eksi vardı. Bunun eksisiyle artı haline geldi. Kök 2'leri götürdüm. 20. X kare 20 ise x kök 20'den 2 kök 5. X'i bulduk. İşimiz daha bitmedi. Geldim hemen kırmızıyla taradığım üçgenin Pisagor'una. Yani dik kolların karelerinin toplamı r kare artı r kare 90'ın karşısındaki x'in karesine yani 20'ye eşit. 2 r kare 20, r kare 10, r'yi istiyor. Kök 10 olmalı diyeceğim sevgili gençler. Evet, biraz uzun bir soru, karışık bir soru. İşlem kısmının çok böyle ekstra uzadığı bir soru ama farklı bir yöntemimiz de yok maalesef. Geldik 12'ye. Çemberler C noktasında birbirine teğet, A ve B teğet değme noktaları, A, E, B, B, C, D noktaları doğrusal 3'e 2 vermiş. Bir kere diyorum ki şurası 3 ise hemen burası da 3 olmalı mı? Çünkü çemberi dıştan saran kol 3 ise çemberi dıştan saran kol 3 olacak. Sonra diyorum ki A'dan D'ye çizeyim. Hatta bir de A'dan C'ye çizeyim. Çünkü iki çember ortada dik kesişirdi gençler. Bunu biliyordum.
Sonra baktım 90'dan indi. Kenar iki eş parçaya bölündüyse hop bu da iki eş parçaya bölünecek. Bu da 3. Yani 90'dan inecek, muhteşem üçlü sağlanacak. Sonra diyorum ki şu AC uzunluğunu bulabilirim sanki. Şu AC uzunluğuna Y desem. Şurada Pisagor yapsam. 3 artı 3 6'nın karesi eşit. 2'nin karesi artı y'nin karesi. 36 eşittir 4 artı y kare. Y karesi 36 eksi 4'ten 32 ise y'si kök 32. Yani 16 çarpı 2'den 16'yı da dışarıya alırsam 4 kök 2. Demek ki şurası 4 kök 2. Sonra diyorum ki çemberler C noktasını birbirine teğet. A ve B de teğet değme noktasıydı ya. O zaman burası ne olmalı yine? Teğet değme noktası olduğu için 90 derece olmalı diyorum sevgili gençler. Hemen buraya da 90 dedim. 90'dan 90 indi. Yani ney bu? Öklit. Öklit ne diyordu? İndirdiğin yüksekliğin karesini al. Y kare eşittir. Ayırdığı kenarlarla çarp. 2 çarpı x. Y karesi neydi? 32 idi. 32 eşittir 2x. Her tarafı 2'ye bölersem x 16 olmalı diyeceğim. Zaten neyi istiyor? X kaç santimetredir diyor. X de 16'dır diyeceğiz. A'dan C'ye çizip 90'ı dedim, muhteşem üçlü dedim. Sonra A'dan D'ye çizdim, teğet değme olduğu için 90 dedim. 90'dan 90 Öklit dedim. Y kare eşittir 2 çarpı x'ten y kare 32, 32 2x eşitse x de 16 olmalı diyeceğim sevgili gençler. Evet, geldik biraz da alan çözelim artık. O dairenin merkezi, OAC bir dik üçgen, B teğet değme noktası. Şimdi yine teğet değme noktasını okur okumaz dedim ki hemen hafızamda bir şey canlandı. Çemberin merkezinden teğete bir dik indirirsem bu teğete dikti ve bu yarıçaptı. Bu R. O zaman 90'dan 90 indi. Yani R kare eşittir 4 çarpı 5'e mi? Çünkü Öklit 90'dan 90 indi. Demek ki R kare 20, R'si kök 20. Yani R'si 2 kök 5. Şimdi R bir kalsın. Neyi istiyor? Taralı olan alanı istiyor. O zaman diyorum ki ben bütün dairenin alanından şu küçük daire dilimini çıkarsam neyi bulmuş olacağım? Taralı olan alanı bulmuş olacağım. Büyük dairenin alanını bulayım. Pi çarpı R kare. R karede neye eşit? 4 kere 5'ten 20. Eksi küçük daire diliminin alanına geldim. Pi çarpı R kare neydi? 20. Çarpı açı bölü 360. Açısı ne? 90. 90 bölü 360.
Şurası 20 pi eksi, geldim şuraya. Bunlar sadeleşti. Bunlar sadeleşti 4. 20 bölü 4 5 pi. 20 pi'den 5 pi'yi çıkarırsam cevap ne gelecek? 15 pi gelecek diyorum sevgili gençler. Zaten taralı olan alanı istiyordu. Edirne'ymiş, göremedim. Edirne'de 15 pi olmalı diyeceğiz. Geldik şuna. BC ve AC çaplı yarım daireler demiş. Tamam. BC de çapmış. AC de çapmış. Okuyamadım. DB 6. Bir kere çapsa bunun kesinlikle çemberin merkezi olduğunu biliyorum. Büyük çemberin merkezi. O zaman burası da 6. Hatta şurası da 6. Hatta burası nasıl paylaşacak? 3 3 paylaşacak. Yarıçapı 3 olacak. Diyorum ki büyük daireden, büyük yarım dairenin alanından küçük yarım dairenin alanını çıkarsam neyi bulmuş olacağım? Taralı olan alanı bulmuş olacağım. Önce büyük yarım daire için baktım. Pi çarpı R kare 6'nın karesinden 36. Yarım daire olduğu için ne yaptım? 1 bölü 2. Eksi pi çarpı küçük yarım daireye baktım. R kare R'si 3 karesini aldım 9. Yarım daire olduğu için ne yaptım? 1 bölü 2. 18 pi eksi 9 pi bölü 2. 18 çarpı 2 36. 36 pi'den 9 pi'yi çıkardım. 27 pi bölü 2 olmalı diyeceğim. Zaten taralı olan alanı istiyordu sevgili gençler. Bu soruya bakalım. O daire diliminin merkezi OA 6, AB uzunluğu 4 pi demiş. Bir kere çember yayının uzunluğunu bulurken formülüm şuydu. 2 pi r çarpı açı bölü 360 o çember yayına eşitti. Yani 4 pi'ye eşitti. 2 pi'yi aynen yazdım. R yerine 6 yazdım. Açıyı bilmiyorum. Açıyı alfa yazdım. Bölü 360. Bu da neye eşitmiş? 4 pi'ye eşitmiş. Yay uzunluğunu verdiği için yazdım. Pi'ler gitti. 4 ile sadeleştirdim. 2. 2 ile sadeleştirdim. 3. 3 alfa. Aşağıda da 360 var. Burada da artık eşittirin yanında kim kaldı? 1 kaldı hepsi sadeleştiği için. 360'ı karşıya çarpı olarak geçirdim. 3 alfa 360 ise evet yine Şöyle alıyorum. 3 alfa 360 ise alfası 120. Demek ki açıyı buldum. Açı 120. Açıyı istemiyor bana. Taralı olan alanı istiyor. Taralı olan alan içinde. Normalde formülüm neydi? Pi r kareydi. Eğer bütün bir daire isteseydi. Ama ne? Belli bir bölümünü istiyor. O zaman açı bölü 360. Alfa bölü 360. Pi'yi yazdım. R'yi biliyor muyum? Biliyorum. Soru vermiş 6. 6'nın karesini aldım 36. Çarpı açıyı biliyor muyum? Biliyorum 120 bölü 360. Sıfırlar gitti. 36'lar gitti. 12 çarpı pi'den 12 pi olmalı diyorum sevgili gençler. Dolayısıyla taralı alan 12 pi'dir diyorum.